Eli şakağında saatlerden beri kara kara düşünen bu genci acaba bu ziyafete zorla mı davet etmişler? Allah'tan ki pencerenin önü deniz değil, yoksa bu gencin kaldırıp kendini atması akla gelir bir ihtimaldi. Yan odalarda çalgılar çalınıyor, şarkılar söyleniyor, oyunlar oynanıyor, herkes kahkahadan kırılıyordu. Yalnız o, bu neşenin yalancısı, bu hayatın garibiydi. Acaba onunla hiç mi meşgul olmamışlardı? Yoksa onu insan hesabına katmamışlar, bu tenha köşede unutmuşlar mıydı? Hayır, işte çılgın bir kadın grubu onun yerini keşfetti, yanlarına çağırıyorlar. O eliyle başını tutuyor. Hastayım diye özür diliyor galiba. Kadınlar ısrardan vazgeçtiler. Kadın grubu odadan çıkarken o rahat bir nefes aldı. Madem ki gülmeyecektin, madem ki eğlenmeyecektin, madem ki neşen yoktu, madem ki gamlısın, madem ki hayata küskünsün, ne diye bu daveti kabul ettin, ne diye bu çılgın insanlar arasına girdin? Kederin ne kadar büyük olursa olsun, görüyorsun ki bir zerre neşelerine halel gelmiyor. Hayattan büsbütün iğrenmemen için gamlı zamanlarında neşeli yerlere gitme. Çünkü oraların neşesi senin kederlerini artırır ve neşeli zamanlarında da gamını hatırlarsın.